Mutluluklar efendim.
Tebrikler. Teşekkür ederim. Ay anne inanmıyorum.
Bu gerdanlığı evlenirken babam bana hediye etmişti. Sinan Erler'in en güzel mücevheri artık senin.
Ya çok teşekkür ederim anneciğim. Ya.
Arkada bıraktıklarına mı bakıyorsun?
İstanbul'u yeniden nereden fethetsem diye düşünüyordum.
Sen Banu Sinaner'i koluna takarak yapabileceğinin en iyisini yaptın bence.
Bugün Banu ve benim en mutlu günümüz. Üzgünüm Barış, tadımızı kaçıramayacaksın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz baba. Baba.
Oğlum.
Ali hoş geldin. Hoş bulduk.
Oğlum ne kadar güzelmiş burası, kocaman.
Anne tamam yavaş.
Nerede giyineceğim oğlum ben?
Ha bu tarafta.
Banu nerede?
Gel gel bu tarafta götüreyim ben seni.
Buyurun efendim.
Buyuralım bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.